İstanbul'un Tünel semtinde yer alan İstanbul Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Derneği, kısa adıyla İFSAK, 29 Kasım 1959'da Erenköy Amatör Foto Kulübü adıyla kurulmuş. Türkiye'nin en büyük amatör fotoğraf derneği olan İFSAK, Türk fotoğraf tarihinde birçok ilklere imza atmış. Çalışmalarını 36 yıldır kesintisiz olarak sürdüren derneğin kuruluş amacını Sayın Ali İhsan Gökçen'den dinleyelim.
Kuruluş amacı zaten doğrudan Türk fotoğraf tarihine katkı bulmak ve gelişmesini sağlamaktır. Bu amacı desteklemek amacıyla hem eğitim hem de kültürel faaliyetlerde bulunmaktadır. Eğitim faaliyetlerimiz arasında her iki ayda bir gerçekleştirdiğimiz fotoğraf seminerleri bulunmaktadır. Fotoğraf seminerlerimiz 9 hafta sürmekte ve her bir dersi Türk fotoğrafında değerli sanatçı durumda olan kişiler vermektedir. Ve yılda yaklaşık 500 kişiye yakın kişiye fotoğraf eğitimi de seminerde veriyor durumdayız.
Fotoğraf sanatına ilgi duyup belirli bir temeli olmayanlar veya bilgisini ilerletmek isteyenler için herkese açık ve 2 ay süren seminerler derneğin eğitim amaçlı en önemli etkinlikleri arasında.
Özellikle günümüzde teknoloji artık olayı tamamen tecimsel boyutta, rekabet piyasasında daha üst versiyon, daha üst versiyon aldı başını gidiyor. Peki bu harika makinanın, bu harikaların toplandığı makinanın bize ne gibi katkıları var? Fotoğrafımıza ne gibi katkıları var? Bir kere olayın mekanik kısmını ve elektronik kısmını çözüyor. Doğru. Nasıl çözüyor? Bir örnek vermiştik. İlk dönemlerde bir fotoğrafın çekilmesi için dakikalar söz konusu iken günümüzde fotoğrafın enstantane değerinin artık saniyenin kaçına kadar ulaştığını söyledik? 12 binde birine kadar ulaştığını söyledik. Bu fotoğraf makinemizin bir kesiti. Şöyle bilgilerimizi yeniden bir tazelemeye çalışalım. Sol taraftan gelen siyah çizgi. Evet, yüksek sesle ne olduğunu söyleyelim lütfen. Konudan yansıyan ışık değil mi? Fotoğraf 8 haftalık bir periyoda sığmayacak kadar geniş bir konu. Böyle bir şey mümkün değil. Yani düşünün, üniversitede fotoğraf bölümlerinin 4 yıllık bir eğitime, ondan sonra da lisansüstü eğitime, ondan sonra da akademik kariyere kadar dayandığını düşünürsek, burada 8 hafta boyunca biz fotoğrafın tamamını vermemiz değil, fotoğrafın tamamını tanıtmamız dahi mümkün değil. Bu halde 8 haftada gelen arkadaşlar İFSAK'ta neyle karşılaşıyorlar? İFSAK'ta karşılaştıkları bir kere Fotoğrafla bir tanışmak oluyor. Bir. İkincisi fotoğrafın temel başlıklarını, temel ilkelerini, ana hatlarını ve paragraf başlarını alıyorlar. Boyunlarındaki makineyi tanımaya çalışıyorlar. Eğer bir makine, bir objektif ve ekipman alacaklarsa onun hakkında daha sağlıklı fikir ediniyorlar. Makineyi tutmaktan filmin banyosuna kadar geniş bir skala içinde bir sürü bizim üstlendiğimiz deneyimi, daha doğrusu bizim İFSAK'tan aldığımızı tekrar onlara yansıtmaktır oradaki görevimiz. Ondan sonrası artık onlara ait oluyor.
Şimdi bunun ilk önemli sebebi fotoğraf çekmeyi teknik olarak daha iyi bir şekilde yapabilmem. Olanağını bulmak. Elimde şu anda 20 senelik kamera var. Yani çok iyi çektiğine de inanıyorum ama bu özelliklerini daha iyi kullanmam için böyle bir kursa gelmemin daha iyi olduğunu düşündüm.
Güzel sanat artı fotoğraf, daha iyi fotoğraf çekebilmek. Yani o konuda kendimi geliştirebilmek için önce bir okuluna gitmek gerekir diye düşündüm. Bunun için de en iyi yer <laughs> İFSAK olduğu kesin olduğu için buraya geldim.
İFSAK'ın faaliyetleri arasında bütün bir yıl her pazartesi ve perşembe kültürel ve görsel alanda gerçekleşen fotoğraf etkinlikleri de yer almakta.
Sabah Şövalye diye bildiğimiz stüdyonun başlarda ortağı olanlardan bir tanesinin Fransa'da bir dergiyle mektuplaşmaları var. Orada tamamen teknik şeyleri yazıyor. İşte Fransa'ya şunu ısmarladık ama 2 ayda herhalde gelir. Çünkü biz de şu an Viyana sergisine, tarih 1873, Viyana sergisine yetişecek bir katalog hazırlıyoruz. Ve onları da işte şu şu teknikle hazırlıyoruz, basıyoruz. Ama ihtiyacımız olan yağlı mürekkep var. Onu da Paris'e ısmarladık. Herhalde 2 ayda gelir diyor. İşte burada diyor 500 fersah uzakta teknikten firmalar olarak bayağı zorlanıyoruz.
İFSAK, tüm üyelerin ve fotoğraf severlerin yararlanabileceği bir lokal ve sürekli sergileme yapılan sergi salonu ile de hizmet vermekte. Böylece fotoğraf dünyasındaki pek çok insanın bir araya geldiği bir buluşma noktası olma özelliğini de korumakta.
Ama bu arkadaşlarımız bugün fotoğraf adına bir araya geldiler ve siyah beyaz kareleri bir araya getirdiler. Siyah beyaz kalpler çarptı. Ben buna bu sıcak yaz aylarında İFSAK'ın bir fotoğrafçı arkadaşların bir İFSAK çıkartması olarak değerlendiriyorum ve onların fotoğrafçılık yaşamlarında başarılar diliyorum.
Sergilerin yanı sıra her ay düzenli olarak fotoğraf dünyasının tanınmış isimleriyle saydam gösterileri, söyleşiler, konferanslar düzenlenmekte ve üyelerin katıldığı siyah beyaz, renkli baskı ve saydam yarışmaları yapılmakta. Ulusal ve uluslararası festivallerde etkinlikleriyle yer alan İFSAK, Uluslararası İstanbul Kısa Film Günleri ve İstanbul Fotoğraf Günleri ile sinema ve fotoğraf dünyasına katkıda bulunmakta. İFSAK'ın bütün bu etkinliklerinin yanı sıra geleceğe dönük hedefleri ve projeleri de var.
Türkiye'de birçok şeyin, birçok konunun çok hızlı değiştiğini görüyoruz. Aslında kurulduğu yıllardan beri de bugün İFSAK farklı bir konuma gelmiştir. İlk kurulduğu yıllarda gerek fotoğraf okulları, akademik olarak fotoğrafların okullarının olmaması, diğer fotoğraf kurumlarının olmamasından dolayı amatör bir dernek olmasına rağmen çok farklı bir tarihsel görev üstlenmekteydi. Ve gerçek anlamda bir adeta fotoğraf okuluydu. Nitekim derneğimizde Türkiye fotoğrafının öncüsü birçok ismi de bu dernekte görmekteyiz. Gültekin Çizgen, İbrahim Zaman, İzzet Keribar, Sabit Kalfagil gibi birçok Türk fotoğrafının öncüsü olan kişilerin de derneğimizde onur üyesi veya aktif olarak belli dönemler çalıştığını görmekteyiz. Önümüzdeki yıllarda fotoğraftaki diğer kurumların var olmasıyla birlikte, günümüzde yavaş yavaş var olmasıyla birlikte dernek belki ilk defa kendi gerçek kişiliğine yavaş yavaş dönmek üzerinde bir amatör dernek olmak durumuna dönmek durumunda. Çünkü bu derneğin kuruluş amaçları da ne bir akademik eğitim ne de çok büyük çaptaki bir projelere asıl olarak yüklenmek, görev olarak üstlenmesi değildi. Ama içinde bulunduğu konumdan dolayı bunu gerçekleştirdi. Ne mutlu ki artık bu kurumlar yavaş yavaş var ve dernek o zaman, dernek günümüzde artık sanıyorum önümüzdeki yıllarda daha çok eğitim ve Fotoğraf etkinlikleri yapan bir ve belli dönemlerde de fotoğraf şenliği düzenleyen bir dernek olmak durumuna döneceğini sanıyorum. Tabii bu sağlıklı bir gelişme çünkü daha önceki yapılan büyük etkinlikler bir amatör derneğin sınırlarını çok zorlayan etkinliklerdi. Önümüzdeki günlere de böyle bakıyorum.
İFSAK'ın zengin kütüphanesi, teknik, estetik ve kuramsal yayınları ve fotoğraf albümleri tüm fotoğraf severlerin kullanımına açık. Türkiye'deki fotoğraf yayınlarını anlatmaya başlamadan önce Avrupa'da yayınlanan ilk fotoğraf yayınlarına ve o zamanki Avrupa'nın coğrafi durumuna göz atmak gerekir.
O yıllarda İtalya'dan ve Fransa'dan başlayan Osmanlı İmparatorluğu'nda Konstantinopol, İzmir, Hatay ve Kuzey Afrika içine alan bölge Asya'nın tatlı kıyıları olarak bilinmekteydi. Ve o yıllarda fotoğraf bulunmadan önce ressamlar, gravür ressamları oraya bir takım seyahatler düzenlemekte ve oranın güzel görüntülerini eserlerine yansıtmaktaydılar. Ancak fotoğrafın bulunuşu ile fotoğrafçılara çok daha da önemli görevler düşüyordu. Oralara fotoğraf amaçlı geziler düzenlemekte ve orada çekmiş oldukları fotoğraflara da Avrupa'ya yansıtmaktaydılar. İşte bu şekilde fotoğrafı tanıyan Frederic Goupil ve yeğeni Horace Vernet isimli ressamlar Avrupa'dan Asya'nın tatlı kıyılarına yapmış olduğu fotoğraflardan oluşan bir albümünü Leburus isimli gözlükçü ve fotoğrafçı dükkanında sergileyerek bir de albüm haline getirmişlerdir. İşte bu tarihte yayınlanmış olan ilk fotoğraf kitabıdır. Daha sonraları 1840 ve 1844 yılları arasında yine Lerebus isimli fotoğrafçı ve gözlükçü dükkanında yine sergiler açılmış ve Asya'nın tatlı kıyılarında yapılmış olan seyahatlerden çekilen 114 kadar fotoğraf kitabı yine bu dükkanda sergilenmiştir. Daha sonraları İslam mimarisi üzerine Joseph Fulbert Giraud de Prangey 1843 ve 1845 yıllarında yine bir takım geziler düzenlemişler. Burada çekmiş olduğu fotoğrafları da albüm haline getirerek çekmişler, hazırlamışlardır. Fransız yazar Maxime Duchamp 4 Mayıs 1843'te Marsilya'dan hareket ederek yine bir takım İslam mimarisi üzerine fotoğraflar çekmiş ve buradan da elde etmiş olduğu görüntüleri Avrupa'ya yansıtmıştır.
Fotoğrafçılık tüm ülkelerde olduğu gibi yine yabancılar tarafından Osmanlı'ya getirilir. Osmanlı İmparatorluğu'nda fotoğrafın gelişiminde Sultan Abdülhamit'in katkıları büyüktür.
1876 yılında başa geçen Sultan Abdülhamit kendisi gibi fotoğrafa çok çok önem vermiş ve özellikle saray fotoğrafçıları bunu bu iş için görevlendirmiştir. Kendisi de bir fotoğraf makinesi edinerek boş vakitlerinde sarayda fotoğrafla ilgilenmekte. Ve bunun yanı sıra mecidiyeleri, nişanları ve turalarıyla onurlandırmış olduğu saray fotoğrafçılarına çok önemli görevler vermiştir. Bu fotoğrafçılar ülkeye gelmiş olan yabancıların, elçilerin fotoğraflarını çekmekte ve bunlardan albümler hazırlayarak hem sultana hem gelen yabancı elçilere vermekte ve onları onurlandırmaktaydı. Peralı Sebah Joye 1873 yılında Viyana'da açmış olduğu büyük boy sergide Osmanlı İmparatorluğu'na ait ve Osmanlı İmparatorluğu topraklarına ait çok önemli fotoğrafları sergilemiştir. Bu serginin özellikle içeriği Osmanlı kıyafetlerinden oluşmaktaydı. Ve serginin içeriğini anlatan bütün bu albümlerde hep Osmanlı fotoğraflarını yayınlamayı kendine hedef seçmişti.
İkinci Abdülhamit çeşitli fotoğrafların çekilmesi için asker fotoğrafçıları da görevlendirir.
Ve 1865 yılında Mühendishane-i Beri Hümayun'da topçu ressam sınıfından olan Yüzbaşı Hüsnü Topçu Okulu'nda hocalık yapmıştır. Okula kamera obscura'yı getirmiş ve olayları izleyerek 2. Abdülhamit'in görevlendirdiği asker fotoğrafçılardan biridir. 1872 yılında Risale-i Fotoğrafya adı altında bir fotoğraf kitabı çıkmıştır. Aslında bu kitap 1866 yılında daha önceden Ermeni harflerle basılmış olan ilk fotoğraf kitaplarındandır. Ancak Risale-i Fotoğrafya Türk fotoğraf yayıncılığında eski Türkçe harflerle yazılmış olan ilk fotoğraftır. Bunu takip eden yıllarda 1877 yılında Tarans Duman'ın çekmiş olduğu albümlerden, 1889'da Ahmet İhsan Tokyüz'ün fotoğraf kitabı, 1890'da 42 sayfalık Ameli Ragıp Bey tarafından yazılmış olan Fotoğrafya Risale'yi ve 1890 yılında Fotoğrafya Dersleri Mahmut Bey tarafından yayınlanmış olan önemli kitaplardır.
Süreyya'nın tahminen 1829 yılında basmış olduğu Sinema ve Fotoğraf Makineleri Levazımatı Kataloğu eski Türkçe basılmış son kitap. Bu tarihten sonra Latince harfli kitaplar basılmaya başlanır.
Latin harfleriyle kitaplar yayınlanmaya başlandığında Fotoğraf Makineleri ve Levazımatı Kataloğu numara 2 1929 yılında Hamdi ve Mahdumları tarafından yayınlanmış olan ilk yeni Türk harfleriyle basılmış olan kitaptır. Bunu daha sonraları uzun bir sessizlik dönemi takip edecektir. Çünkü bir Osmanlı İmparatorluğu'ndan geçiş dönemiyle yükselmekte olan bir cumhuriyet dönemine geçecektir. Ve o yıllarda bakanlıkta fotoğraf görevlisi olan Jean Weinberg, Gazi'nin eserini 1930'lu yıllarda ilk büyük boy albüm olarak basmıştır. Ondan fotoğrafçılığı öğrenen Otmar Perfesi, Matbuat-ı Umum Müdürlüğü'nde çalıştığı sıralarda yükselmekte olan Cumhuriyet'in fotoğraflarını çekmekte ve bunları Almanya'da basılacak olan Fotoğraflarla Türkiye albümünde yayınlayacaktır. 1960'lı ve 1970'li yıllara gelene kadar Osmanlı Türkiye'de fotoğraf yayıncılığı üzerinde çok büyük bir ilerleme kat edilmemiştir. Özellikle albümler hemen hemen hiç yayınlanmamıştır. Yayınlanan yayınların büyük bir bölümü fotoğrafı teknik amaçlı olarak açıklayan kitaplardır.
60'lı yıllardan sonra ise fotoğraf yayınları konusunda çok büyük ilerlemeler kaydedilir ve fotoğraf yayınlarında fotoğraf dergiciliği dönemi başlar.
Ne yazık ki ülkemizde fotoğraf dergiciliği ilk yıllarda çok kısa ömürlü olmuştur. İzmir'de yayınlanan Fotoğraf Dergisi, Fikri Göksay tarafından yayınlanmış olan ilk fotoğraf dergisidir. Yayın hayatı sadece iki sayıyla sınırlanmıştır. Daha sonra 1945 yılında sinemacı Şinasi Barutçu da yine sadece iki sayılık olan Amatör ve Profesyonelin Fotoğraf Dergisi'yle yayın hayatını bir nokta vermiştir. Daha sonraları ancak 5 sayıyla yayınlanan Babacan'ın Fotoğraf Dergisi, yine Yılmazken'in yayınlamış olduğu Fotoğraf Dergisi 5-6 sayıyla yaşam hayatlarını sürdürmüştür.
1976'ya geldiğimizde Yeni Fotoğraf Dergisi 45 sayılık bir yayın hayatı ile ilk ve ilk uzun ömürlü olan fotoğraf yayıncılığında devreye getirmiştir.
1960 yılından sonra Türkiye'de basılan bazı fotoğraf yayınlarına göz atalım.
Sayısız fotoğraf yarışmaları düzenlemekte ve fotoğraf yarışmalarında ödül alan ve hatta sergilenmeye değer görülen fotoğraflar ise bir albüm haline getirilmekte. Kültür Bakanlığı bu işte özellikle en önemli çalışmalarda bulunan kurumlardan bir tanesi. Şimdiye kadar yapmış olduğu 6 ulusal fotoğraf yarışmasında bütün çalışmaları bir albüm haline getirmiştir. İşte ikinci fotoğraf yarışmasında, Devlet Güzel Sanatlar Fotoğraf Yarışması'nda ödül alan fotoğrafçıların fotoğraflarını içeren bir fotoğraf albümü. Yapı ve Kredi Bankası'nda işbirliğiyle Türk fotoğrafının önemli bir çizgisini içeren Türk Fotoğraf Yılı. Yeni Fotoğraf Dergisi yayınlandığı sıralarda fotoğrafçıların çalışmalarını bir arada toplama maksadıyla 1976 ve 1980 yıllarında iki fotoğraf yılı ortaya çıkmıştır. İşte Yeni Fotoğraf Dergisi'nin 1980 yılında yayınlamış olduğu fotoğraf albümü.
Ve sayısız yayın arasından sizler için seçtiğimiz diğer örnekler.
Cumhuriyet döneminin önemli fotoğrafçılarından biri olan Selahattin Giz'in Beyoğlu 1930 isimli bir albümü ölümünden 2 sene önce yayınlanmış olan Türk fotoğraf tarihimizin önemli kitaplarından bir tanesi. Fotoğrafta yeni arayışlara giden ve siyah beyazın tonlarını çok iyi kullanan Emine Ceylan'ın albüm çalışması bunun en önemli örneklerinden bir tanesi. Aynı tarz ve üslupta çalışmış olan Nuri Bilge Ceylan'ın da bu konuda bir başka kitabı. 80'li yıllarda kurulmuş olan ilk fotoğraf gruplarından biri olan Grup Fog'un yine aynı yıllarda yapmış oldukları sergi dolayısıyla oluşturdukları Birikimler albümü. Usta Sami Güner, ölümüne birkaç ay kala uzatma yıllarının devresini oynuyorum demişti. Gerçekten de onun son ve önemli eseri. Çalışmalarını bir albüm içinde toplamıştır. Sami Güner'in ölümünden 1-2 yıl sonra tüm fotoğraf camiası bir arada toplanarak onun anısına bir albüm oluşturmuşlardı. Türkiye 1992 albümü. Özel çabalarla ortaya çıkan ve sanatsal ve artistik kaygılarını içermek için ortaya çıkmış olan Tahir Ün, Tuğrul Çakar, Maggie Dannon gibi sanatçılar kendi artistik ve kuramsal çalışmalarını albümlere taşırken aynı zamanda Batı ile özdeşecek derecede bir takım kuramsal ve kreatif arayışlara gitmişlerdir. Son yıllarda fotoğraf albümlerinde çok hızlı bir çıkışı kaydeden Ara Güler, Usta Ara Güler, yine fotoğraflarını, İstanbul fotoğraflarını özellikle bir albüm haline getirmiştir. Ve onu Yitirilmiş Renklerde İstanbul isimli albüm Renkli fotoğraflarını izler. Sunum açısından Batı'da bir portfolyo düzeni halinde sunulmuş olan bir takım albümler vardır. Ve bunun ülkemizde ilk örneklerini İbrahim Demirel 4 ciltlik bir çalışmayla portfolyolar halinde sunmuştur. Ve muhakkak ki fotoğraf yayıncılığının en önemli gruplarından bir tanesi de kuramsal, teknik ve referans kitaplarının eksikliğidir. Ancak 60'lı ve 70'li yıllarda da bu konuda önemli çalışmalar yapılmıştır. Son 2 yılda da 6.45 Yayınları Suzan Sontag'ın fotoğraf üzerine kitabı ile de önemli bir boşluğu kapatmıştır.